Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda eğer dünyanın Allah katında sinek kanadı kadar değeri olsaydı kafirler ondan bir yudum suyu içmeyecek idiler hadisi şerifini nasıl anlamak gerektiği hakkında konuşmuş ve iki noktaya özellikle dikkatleri çekmiştik. Bunlardan birincisi buradaki mukayesenin üzerinde yaşadığımız umumi dünyanın bir sinek kanadıyla kıyası olmadığı idi. Burada asıl murat dış dünya içerisinde herkesin kendi ömrü ile sınırlı olan hususi dünyasının Allah katındaki ebedi olan bir nimetin sinek kanadı kadar olan küçücük kısmına bile denk gelemeyeceğini anlatmaktır. Çünkü ebedi olanın en küçüğü gelip geçici olan şeyin en büyüğünden daha büyüktür. Şimdi gelelim hadis-i şerifte dikkat edilmesi gereken ikinci noktaya. Yaşadığımız dünyanın üç tane yüzü var sevgili arkadaşlar. Bir yönüyle Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinin üzerinde tecelli ettiği bir ayna gibidir dünya. Hatta bazı alimlerimiz eşyanın hakikati tecelliyat-ı esma-i ilahiyedir, yani Allah'ın güzel isimlerinin yansımalarından ibarettir demişlerdir. Her biri birer sanat eseri hükmünde olan canlı cansız tüm varlıklara baktığımız zaman onların ustaları olan Allah Teala Hazretlerini hatırımıza getirmek ve o yüce yaratanın o varlık üzerinde tecelli eden güzel isimlerini fark edebilmek dünyanın bahsetmiş olduğumuz bu birinci yönünü ifade eder. Dünyanın ikinci yüzü ise ahiretin tarlası olması yönüdür. Bu dünyadaki tüm çalışma ve çabalarımız ahiret namı hesabınadır ve aslına bakarsanız öyle de olmalıdır. Öldükten sonraki ahiret hayatının cennet ve cehennem olarak ikiye ayrıldığını ve hangisine gideceğimizi şu yaşadığımız hayattaki inanç ve amellerimizin belirleyeceğini düşündüğümüzde kastettiğimizin ne olduğu daha iyi anlaşılır. İşte arkadaşlar, dünyanın bu iki güzel yüzü, yani bir Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinin tecelligahı olması ve iki ahiretin tarlası olması. Bu yönleri itibarıyla dünya güzeldir ve sevilmeye layıktır. Dünyanın bir üçüncü yüzü daha vardır arkadaşlar. O da kendine bakar. Bu yüzü yönüyle dünya gafil insanların oyun sahası hükmündedir. İnsanı kendiyle meşgul eder. Allah'ı ve ahireti unutturur. Dünya sevgisi tüm hataların başıdır gibi hadislerde sevilmemesi, muhabbet edilmemesi gerektiği yönünde Müslümanların ikaz edildiği dünya işte bu üçüncü yüze aittir. Özetle dünyanın ilk iki yüzü itibarıyla onu sevmek bir eksiklik, bir nakisa olmadığı gibi bilakis kemalattır. Yani tecelliyat-ı esma-i ilahiye ve mezrai ahiret olması yönüyle dünya ne kadar sevilse o oranda imanda inkişafa ve kemalata vesile olur. Bu iki tür dünya sevgisi bir nevi ilki Allah hesabına, İkincisi ise ahiret hesabına dünyayı sevmek anlamında olduğu için güzeldir. Fakat insanları kendiyle meşgul eden, hatta adeta boğan, Allah'ı ve ahireti insana hatırlatmadığı gibi tam tersi tamamen unutturan dünyanın üçüncü yüzüne olan muhabbet ise Tüm hata ve kusurların kaynağıdır. Başa dönecek olursak hadis-i şerifte Allah katında sinek kanadı kadar değeri olmadığı ifade edilen dünya, onun az önce bahsettiğimiz bu üçüncü yüzüne bakar ki tüm günahların ve hataların menşeidir. Başka bir ifadeyle küfür ve dalalet ehli ve dünyaya adeta tapan insanların dünyasının ehli imana ahirette verilecek ebedi ve sermedi dünyanın en küçük bir noktası kadar bile değeri yoktur. Bu da hadis-i şerifi doğru anlamlandırmak için dikkat etmemiz gereken ikinci noktadır arkadaşlar. Sonuç olarak konumuz olan hadis-i şerifi Bediüzzaman Hazretlerinin şu iki izahı perspektifinde düşününce ifade ettiği mananın ne kadar makul olduğunu ve ince hakikatleri içinde barındıran ne kadar hikmetli bir söz olduğunu fark ediyoruz. Yapılan itirazların da ya art niyetli bir nazar ya da üstünkörü bir bakış sonucu olduğunu anlıyoruz. Rabbim bize hakkı hak, batılı da batıl olarak görebilecek basiret ve feraseti ihsan eylesin. Sonraki videomuzda da hakikati bilinmediğinden tenkit edilen diğer bir hadis-i şerifi ele alacağız. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.